Ali İmran 42 Kırık Meal. Ve iz galeti, ve dediği vakti hatırla kim? El melaiketu, melekler, yani Cebrail aleyhisselam. Ya Meryemu, ey Meryem, innallâhe, şüphesiz Allah, istafa, seçti kimi? Ki seni daha, ve tahhara, ve tertemiz etti, yani çirkin görülen şeylerden pakladı kimi? Ki seni daha, vastafa, ve seçti kimi? Ki seni. Kimler üzerine? Ala nisail alemine, zamanında bulunan alemlerin kadınları üzerine. Ve iz galetil melaiketu ya Meryemu innallâhe istafaki ve tahharaki ve istafaki ala nisail alemin. Hani melekler demişti, ey Meryem, şüphesiz ki Allah seni seçti ve seni tertemiz kıldı ve alemlerin kadınları üzerine seni seçti.